Merhaba, Degü Tatlı Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir börek tarifi paylaşacağım ki her katını sayabileceğiniz kat kat çıtır çıtır börek tarifi. Sonunda da hayran kalacaksınız. Diğer özelliği de dört dört de açabilirsiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Su, tuz, un kullandım. Tuzunu ilave ettim. Bir dolu tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı sirke, kıyır kıyır olması için. Burada ılık suyum var. Bir su bardağı, klasik su bardağından. İkinci su bardağımı ilave ediyorum. Elimizle beş dakika yoğuruyoruz. Bir su bardağı daha ilave su yaptım. Toplam üç su bardağı su ilave ettim. beş dakika yoğuracağım. Mayasız hamurları toparlamak biraz zor oluyor tabii ki. Şöyle elimi toparlayabilmem için yarım su bardağı daha un ilave ettim. Biraz da tezgahta yoğuracağım. Tekrardan hamurumu yoğurma kabına alıyorum. Üzerini şöyle bir tepsimle örtüyorum ve yirmi dakika dinlendiriyorum. Hamur dinlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel oldu. Şöyle tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle biraz uzaltacağım. üç üç de açabilirsiniz. dört dört de açabilirsiniz. Şu şekilde. Bu tarafta yağım da soğumuş oldu. Şimdi ilk önce tabanına yağlıyorum yapışmaması için. Çay tabağı kadar açmış olduğum hamurlarımın üzerine iyice yediriyorum. Önce sekiz taneyi altta kullanacağız. on iki taneyi üstte kullanacağız. Hamurlarımız yarım saat dinlenirken iç malzemesini hazırlayalım. Burada gördüğünüz gibi yıkanmış tertemiz sirkeli suyla, bol suyla yıkamış olduğum ıspanak yaprakları var, yarım kilo ince doğranmış. Bir tane de ince doğranmış kuru soğanım var. Şurada çay kaşığın ucunla karabiber, pul biber, çok az da bir tuz ilave ediyorum. Bir kasede karışık peynirim var. Siz arzu ettiğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Benim dolapta kaşar peyniri, tulum peyniri, normal beyaz peynir vardı. Şöyle karıştırdım. Bunları da ilave ediyorum. Şurada dört tane taze soğanım var, ince doğranmış. Bunları da ilave ediyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi bu iç harcımı güzelce karıştırıyorum. İç harcını hazır ettikten sonra sıra geldi bezelerimizi açmaya. Şimdi sekiz tane bezemden başlıyorum açmaya. Bakın çok güzel hamurlar, yumuşacık, dokunulmuyor. Kendiliğinden açılıyorlar.
Şu şekilde böyle açacağız. Şimdi şöyle peynirli, ıspanaklı iç harcımı ilave ediyorum. Diğer on iki tane açmış olduğum diğer on iki tane yufkamı da tekrardan aynen bu şekilde açacağım. Üzerine kapatacağım. Şöyle içi bol bol olunca çok güzel oluyor. Böyle mutlaka sizler de e, çiğden ıspanak kullanın. Çok güzel oluyor çiğden olunca, çok lezzetli oluyor. Çiğden yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle arkadaşlar, ellerim çok temiz yıkanmış. Bakın. Şöyle yayıyorum. Hamurun güzelliğini size anlatamam. O kadar güzel, lastik gibi bir hamur oldu. Bakın arkadaşlar. Şuna bakın şöyle. Bakın. Çok güzel bir hamur oldu. Bakın, bakın. Çarşaf gibi açılıyor. Diğer bezemi de yine aynı bu şekilde açıyorum üst üste. on iki bezeyi böyle bu şekil çeke çeke üst üste yapıyoruz. Şöyle kamera alıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Hamurumu tepsiye alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kalan yağımın içine bir tane yumurta sarısı ilave ettim. Bunu da üzerine şöyle şu şekilde süreceğim. Ben görünümü daha böyle güzel olsun diye sürmeseniz de olur. Sadece e, yağ da sürseniz olur üzerine. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerine süslüyorum. Şöyle biraz da yanlarına susam ilave ediyorum. Çöreotunla beraber. Şimdi böreğimi yüz seksen derece ısınmış fırına veriyorum. Gördüğünüz gibi balon gibi kabardı böreğim. Efsane bir börek oldu. Lezzetiyle damaklarınızda tat bırakacak bir börek gerçekten. Böreğim pişti. Şöyle sizler de görüyorsunuz. Şöyle keselim. Böyle bir börek hiç yememişsinizdir. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Şöyle çıtır sesini de sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle bir çıtır börek görmemişsinizdir. Siz de benim gibi böyle çıtır börek seviyorsanız mutlaka bu böreği yapın derim. Şöyle dilimini size göstermek istiyorum yakından. Bakın kat kat her şekliyle çok güzel, çok lezzetli bir börek oldu. Çıtır çıtır.
Şöyle tekrardan da kesmek istiyorum. Böreklerin yanında olmazsa olmazı cacık ayran. Ben çay yaptım. Sizler arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle bir bardak çayla afiyet olsun diyorum. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.